Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Xiaomi'nin yeni akıllı cep telefon modellerinden Poco X3 NFC'nin incelemesini gerçekleştireceğiz. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle tasarımdan bahsedeceğiz. Boyutlarına bir göz atalım. Cihazın boyu 165.3, genişliği 76.8, kalınlığı 9.4 mm, ağırlığı da 215 gram kadar. Genel tasarım olarak baktığımızda sağ tarafında parmak izi okuyucu, aynı zamanda güç butonu olarak kullanabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Hemen üst kısmında ses kontrol butonları var. Sol tarafında sim kart ve microSD kart girişi, alt kısmında hoparlör, Type-C giriş ve 3.5 mm'lik kulaklık girişi yer alıyor. 6.67 inçlik Full HD Plus bir ekranı mevcut. Bu ekran 2400'e 1080 piksel çözünürlüğe sahip. Bu ekranın oranı ise 20'ye 9. Aynı zamanda ekran kasa oranı da %91.25. Bu gerçekten muazzam bir değer. İçeriklere ve videolara daha büyük görebiliyor olmanız, daha geniş bir ekranda daha fazla detaya hakim olmanız kesinlikle çok iyi olmuş diyebilirim. Ayrıca Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Bu sayede düşmelere ve çarpmalara karşı içiniz rahat olabilir. Geçelim kameralara çünkü kameraları oldukça merak ediyoruz. Arka tarafta tasarımı diğer telefonlarla kıyasla çok farklı bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Sol üstte LED flash var. Ortadaki kamera 13 megapiksel f2.2 diyafram. Ultra geniş açılı 119 derecelik bir kamera. Sağ üst tarafta ana kameramız var. Bu ana kameranın çözünürlüğü de 64 megapiksel f1.89 diyafram. Üçüncü kamerada derinlik kamerası, yani portre fotoğraflar çekerken bize yardımcı oluyor. O da 2 megapiksel f2.4 diyaframa sahip. Son kamerada 2 megapiksel f2.4 diyaframa sahip makro çekimler yapabilmenizi sağlayan kameradır. Bu 4 kamera yapay zeka desteğiyle beraber entegre bir şekilde çalışabiliyor ve ortaya en iyi fotoğrafı çıkarabilmeniz için en iyi donanım ve yazılımsal desteği de alıyor. Ön kamera 20 megapiksel f2.2 diyaframa sahip portre modu özelliğini de destekliyor. Bu sayede daha profesyonel selfie'leri de elde edebiliyorsunuz. RAM ve depolama kısmından da bahsedecek olursak telefonda 6 GB RAM ve 64 GB dahili depolama mevcut. Fakat size bu depolama alanı yetmiyorsa ek 256 GB'a kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla genişletebiliyorsunuz.
Android 10 işletim sistemiyle gelen cihazımızın Qualcomm Snapdragon 732G Yonga seti mevcut. Ayrıca MIUI 12 arayüzüyle de birlikte geliyor. Oyun oynarken bile hız olarak size yüksek bir performans sağlıyor. Büyük 5160 mAh'lik lityum polimer bataryası sayesinde 10 saat boyunca oyun oynayabilir veya 17 saat kesintisiz video izleyebilirsiniz. Bu süreçte telefonunuzun şarjı size kesinti sağlamayacaktır. 33 Watt hızlı şarjı da destekliyor. Bu sayede şarjınız bitse bile 30 dakikada %62, 65 dakikada da %100 dolum şarj sağlıyor. Siz de bu Android akıllı cep telefona sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.